Selam millet, ben Furkan ve bugün sizlerle efsane video ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce değilseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videonun şerefine tam tamına 100 like bekliyorum. Gerçekten 100 like gelirse aşırı sevinirim ve chatten sanırım beni bir tanıyan arkadaşımız çıktı. Ona da buradan çok çok selam olsun. Biliyorsunuz ki son zamanlarda CraftRise'da hileler aşırı arttı. Bunları sizlere anlatmak istiyorum ve benim <laughs> yan takımım yokmuş. Ben de o zaman geri dönüyorum. Son günlerde oyunda gerçekten çok fazla hile var. Bunu ben de biliyorum ki denk geldiğim bölümleri vesaire ekrana koymuşumdur. Hani videonun başına vesaire koymuşumdur. Bu arada chatten dediğim gibi beni tanıyan arkadaş var. Ona da buradan selam olsun. Şimdi videoda olduğum için pek yazmak vesaire istemiyorum ki yazınca da daha çok target vesaire de yiyoruz, onu da biliyorum. Onun için hiçbir şey demeden ben direkt yan takımlara vesaire bir rush yapacağım. Herkes birbirini kırıyor, eliyor, bir şeyler yapıyor. Onun için biz de bir yan takımımıza değil de diğer yan takımımıza gidebiliriz. Evet, bir tık devrik bir cümle kurmuş olabilirim ve buradan mora gidiyoruz bu arada. Mor kankam da bu arada öteki yan takımına giderken çaktırmadan biz onu bir kırabiliriz herhalde. Bir saniye. Biz bir onu kırabiliriz. Bir gidelim, gidelim, gidelim. Hop şöyle, şöyle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayan gerçekten çok fazla insan var ve abone değilseniz bana abone olursanız çok sevinirim. Hani ya biliyorsunuz hani abone gerekiyor. YouTuber tagı vesaire almak için abone gerçekten bizim için çok önemli. Hani sadece izlemeyin, izledikten sonra bir abone olun hani abone değilseniz ve hani bildirimleri açın, her video attığımda sizlere bildirim de gelebilir bu süreçte. Hani 2 günde bir, 3 günde bir vesaire video atmaya başlıyorum. Yani normalde 4 günde bir atıyordum. Artık bir 2 gün, 3 gün ama 2 güne düşürüyorum yani 2 günde bir falan video atmayı düşünüyorum. Onun için destek verirseniz çok sevinirim ve bu arkadaş bir dakika ben seni bir dakika, bir dakika, hayır. Tamam, ben seni öldürdüm. Seni de öldürebilir miyim? Bir dakika, hayır. Bir dakika, hop. Tamam, seni güzel bir şekilde öldürdük. Korktum bir tık ama sorun yok ya, aldık arkadaşlar. Bu videoya gerçekten güzel bir like sayısı gelirse hileci ile bu arada bir video çekebilirim. Öyle bir videoda çekmek istiyorum. Onun için bu videoya güzel bir like sayısı atmayı unutmayın. Hani gerçekten bu benim için çok önemli. Hani bir 200-300 like vesaire gelirse bu arada hileci ile videoda çekmiş olurum sizler için. Hop şöyle bir bu arkadaş bize buradan gelmiş. Biz de ona gidelim. Bir gidelim, bir gidelim bakalım neler yapacağız, neler göreceğiz vesaire bir görelim bakalım. Şu anda karşımıza hile vesaire gelmedi o yönden. Evet, iyiyiz ya. Arkadaş mesela geçen bana şey yaptı, beni tanıyormuş sanırım. Bana dedi ki izle dedi. Ondan sonra geldi hepimizi kırdı. Ondan sonra çocuk ban yedi. Hani böyle bir durumda arkadaşlar ban yeme riskiniz tabii ki de var. Hani ban yeme riskiniz yok demiyorum. Hani hile açmayın. Hile açılacak bir sunucu olduğunu düşünmüyorum. Hani herkes bileğinin hakkını versin, oynasın yani. Hile açmaya ne gerek var? Ben o tarz düşünüyorum ki ben de hile kullanmıyorum. Her taraftan şu an saldırılıyorum ya. Bir dakika. Bir dakika.
Biliyorsunuz ki diğer eli kazandık ve geldik arkadaşlar ikinci partımıza. Hepiniz hoş geldiniz.
Tabii efendim.
Evet, videoma kaldığım yerden hızlı bir şekilde devam ediyorum. Hani ölüp ölmemek gerçekten çok bizim için önemli değil diye düşünüyorum. Hani amacımız eğlenmek, videomuzu çıkartmak. Yani videoyu çok çıkartamasam da eğleniyorum en azından, öyle düşünüyorum ben. CraftRise'de biliyorsunuz ki bir dönem var ve hile dönemi oluyor. Yani her zaman oluyor yani arkadaşlar. İlk defa bu hile açılmadı. İlk defa hileler başımıza gelmiyor biliyorsunuz ki ve CraftRise ekibi gerçekten bu hilelere hızlı bir şekilde çözüm bulabilen bir ekip. Onun için sıkıntı yok. Ben bu arkadaşı bir tık atladım ama çok hata yaptım.
Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey.
Dediğim gibi CraftRise ekibi biliyorsunuz hani hilelere vesaire direkt zınk diye engel oluyor. Hani 2-3 güne maksimum bir haftaya bu hileler de arkadaşlar gider diye düşünüyorum. Hani hile açamazlar diye düşünüyorum. Bilmiyorum hani bir hileciyle bu arada video çekebiliriz. Öyle de bir videomuz olmuş olabilir. Yani bilmiyorum, yakın zamanda öyle bir şeyler de olabilir ki öyle bir şey olmasını istiyorsanız tabii ki de deli bir şekilde like atmanız gerekiyor. Yani öyle boşu boşuna da video atmayalım. Kanka bir sen bir dakika bir dakika, sen beni çok şey yaptın. Lan kıramadım. Kıramadım.
Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey.
Arkadaş yatağını yani ne yaptı anlamıyorum ama yani bir şekilde ben o yatağı kıramadım. Yani sebebini gerçekten bilmiyorum. Bir dakika kanka artık bir git ya. Tamam ölmedik, bir an öleceğim zannettim de. Sorun yok, sorun yok. Bu arada arkadaşlar 700 abone olmamıza gerçekten çok az kalmış ve onun için abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bu videoda bayağı bir abone dilendim vesaire vesaire ama bir dakika bir dakika seni şöyle. Tamam, sen artık gitmiş oldun sanırım, evet. Bayağı bir sıkıntı çıkarttı arkadaş bize ama hiç sorun yok dediğim gibi. Direkt yan takımlara rush yapmak istiyorum. Buradan bir ortaya gidersek aşırı iyi olur. Ki yani mesela şansa böyle denk geldiğimiz zaman videoyu aldığımız zamanlar oldu. Onları ekrana vesaire zaten koydum diye tahmin ediyorum, yani koymuşumdur. Sizler de görmüşsünüzdür. Gerçekten hani mesela makro vesaire açıyorlar. Hani bunu bu hep var ama hani bu kadar da büyük hilelere ne gerek? Adam eline kılıç almış. Direkt böyle böyle tık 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 yani yol yapıyor. 10 saniyede falan herhalde bütün takımları eliyor yani kırıyor vesaire, yani aşırı değişik yani. Bunu nasıl yapıyorlar gerçekten ben de bilmiyorum. Hani onun için bir soru cevap videosu vesaire bir hile yani bir hileciyle çekilebilir diye düşünüyorum. Öyle bir videoda çekersek aşırı tatlı, aşırı güzel olabilir yani. Bu arada ikinci partı kazanacağız gibime mi geliyor <laughs> derken adam arkamda ya. Ben ne zaman açsam şu şom ağzım bir şey oluyor gerçekten. Bir dakika. Elmas setsin kanka. Elmas setsin bir dakika. Bir dakika, hayır hayır. Arkadaşlar tekrardan <laughs> kazanamıyoruz, evet. Ya alıştık ya, alıştık. Gerçekten alıştık. Arkadaş yani elmas set vesaire olmuş ki benim alabilmem gerçekten çok zor. Ama sorun yok yani. Bir şöyle bari yatağımızı kaplarsak vesaire aşırı tatlı olabilir.
Bir dakika, bir blok koyamadım, bir heyecan yaptım sanırım ben. Adam gerçekten zorluyor ya. İkide bir iksir vesaire içiyor. Büyük ihtimalle bizden gelen zümrütlerle bir şeyler yaptı ve bilmiyorum, büyük ihtimalle bizi bir daha öldürecek ya da bir daha eleyecek, bir şey yapacak ama anlamadım. Bir dakika kanka, kanka bir dakika ha. Bir dakika <laughs> bir dakika, hı ne? Bir dakika, sen beni kıramazsın, sen beni kıramazsın bak. Tamam, TNT koyuyorsun eyvallah da yani. O da bir yere kadar be gülüm. <laughs> Bak bak yukarı kaçıyor ya, gerçekten aşırı toksik ya, bir dakika. Tamam ben de yapılıyordum, gel. Gelme ya da sen iyi oynuyorsun. Çok setin güçlü ama ya gerçekten. Neyse ele bizi kanka, yapacak bir şey yok yani. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hileler hakkında bir videomuz oldu. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.